Sürekli bir dram, sürekli acı <laughs> çıkıyor, anlatabiliyor muyum? Bunu okuduktan sonra dedim ki bu kadın kesinlikle Müge Anlı izliyor. Yani bunun başka <laughs> türlü bir açıklaması olamaz. Merhabalar, bugün uzun bir aranın ardından tekrardan bir kitap yorumu yapıyorum. Bence kitabın tanıtımı gerçekten çok güzeldi, çok başarılıydı. Çünkü size içeriğinde ne okuyacağınızı çok net bir şekilde veriyor. Yani siz bu kitabın içerisinde bol bol dram okuyacaksınız. Bu kitabı tanımlamak gerekirse bu kitap 2020'nin bir kitap olmuş versiyonu gibi. Yani kitabın konusundan bahsetmemiz gerekirse baş karakterdeki kızımızın ailesi biraz sorunlu bir aile. İşte babası Vietnam Savaşı'ndan döndükten sonra iyi durumda değil çünkü Vietnam Savaşı'nda esir düşmüş ve orada çok farklı şeylere şahitlik etmiş. Çok agresif, çok daha farklı bir yüzü ortaya çıkıyor diyeyim. Vietnam Savaşı'ndan döndükten sonra işte belirli gördüğü kabusları var bu adamın. Ve bundan dolayı daha da kötü bir duruma geliyor. İşte annesi de sürekli babasının bu kötü hallerini idare etmeleri gerektiğini, çünkü işte o savaştan döndükten sonra ruh hali kötüleştiği için onun işte belirli bir şekilde hasta olduğunu falan sürekli söylüyor. Adamın kendisine daha iyi, psikolojik olarak iyi hissedebilmesi için sürekli bir yerden bir yere göçmek zorunda kalıyorlar. Çünkü sürekli iş yerinden çıkartılıyor, kovuluyor ya da kendi istifa ediyor. En sonunda askerliğini beraber yaptığı bir adam kendisine bir arazi bırakıyor, vasiyet veriyor ve diyor ki işte ben bu adamla askerlik yıllarında işte çok yan yana savaştım ve Alaska'daki şu yerimi ona bırakıyorum gibisinden bir muhabbet oluyor. Ve daha sonra babası diyor ki
Biz Alaska'ya taşınırsak eğer gerçekten çok mutlu olacağız. Her şey çok iyi olacak.
biz Alaska'ya gitmeliyiz. Annesi de diyor ki gidelim, bu konu hakkında ne düşünüyorsun falan gibi bir şey yok. Lenny de tabii ki de onlara uymak zorunda olarak oraya gitmek zorunda kalıyor. Ama şöyle söyleyeyim. Lenny'nin bir büyük annesiyle büyük babası var. Yani anne tarafından anneannesi ve dedesi var. Ve bence yani eğer ya baş karakterin yerinde ben olsaydım, çok samimi söylüyorum size, muhtemelen anneannemlerde kalırdım ve derdim ki siz gidin ya, siz gidin, hiç benim problemim değil yani. Bunu o kadar samimi söylüyorum ki çünkü buradaki işte anne karakteri de Lenny'yi asla düşünmüyor. Yani benim çocuğumun psikolojisiymiş, İşte biz sürekli yer değiştiriyoruz, işte çocuğun bir arkadaşı yok, hiçbir şey kalmadı. Psikolojik olarak senin çocuğun da çöküntüde. Ama asla tabii ki de Lenny'nin annesi bunları düşünmüyor. Ve Lenny de annesini bırakamıyor şimdi psikolojik olarak. Babasının işte psikolojik durumu kötü olduğu için aynı yerde tek başlarına kalmalarını o da istemiyor. Yani eğer ben de yanlarında olursam belki İyi gelir, iyi olur, hani bir aile gibi oluruz falan düşüncesi onda da var. Sonucu o kadar belli olan bir yere doğru gidiyor ki olay. Her neyse tabii ki de insanlar bunu bile bile yine de Alaska'ya gidiyorlar ve hikaye aslında orada şekilleniyor. Orada tanıdıkları insanlarla, işte Lenny'nin orada tanıştığı insanlarla, işte orada bir çocuğa aşık olmasıyla Alaska'nın kış mevsiminden sonra artık her şey daha da kötü olmaya başlıyor. Lenny'nin yerinde ben olsaydım muhtemelen anneannemler oradayken ben asla gidip de Alaska'ya gitmezdim derdim. Ben okumak istiyorum. Çünkü şöyle, bunlar Alaska'ya giderken Alaska'da okul bile olmayacağını tahmin ederek gidiyorlar ve hani Lenny'nin okul, akademik durumu falan asla umurlarında değil. Tabii ki de Lenny benim gibi inanılmaz zeki bir insan <laughs> olmadığı için bu dramların içerisinde buluyor kendisini. Öncelikle kitaptaki karakterlerden birazcık bahsedeyim. Bence... Bana mı seslendin? Bütün karakterlerin psikolojisi çok iyi bir şekilde işlenmişti. Kitabın içerisinde sürekli işte bu, işte onun psikolojisi bozuk ama ben onu iyileştirebilirim düşüncesi çok güzel bir şekilde işleniyor ve aslında her iki tarafın da psikolojisinin ne kadar bozuk olduğuna değiniliyor. Kitabın bir yerinde de Lenny'nin hoşlandığı çocuğun da bir gün babasına benzeyeceğinden korkması çok güzel bir şekilde işlenmişti. Bu arada şöyle bir şey var. Yazarın ailesi gerçekten bir süre Alaska'da yaşamış ve hatta Alaska'da bu kitabın içerisinde bahsedildiği gibi işte bir yer falan da açmışlar. Bir dönem orada yaşamışlar ve yazar ailesine işte sora sora işte Alaska nasıldır, işte neler yaptınız falan tarzında sorular sora sora bu kitabın içerisindeki birçok şeyi daha gerçekçi hale getirmiş. Yani kitabı okurken böyle size basit gelmiyor, anlatabiliyor muyum? Hani oradaki bütün detayları, çevreyi gözünüzde çok rahat bir şekilde canlandırabiliyorsunuz. Ay dediğim tek bir şey vardı. Tabii ki de o da dram dozu. Yani dramın dozu gerçekten çok yüksekti. Özellikle son kısımlarından bahsediyorum. İlk başta böyle çok fazla fazla değil ama daha sonrasında artık böyle yeter, yeter, yani bu kadar dram yeter dedirtecek bir dozu var açıkçası dramın. Anlatımı, kurgunun işlenişi, kurgunun anlatımı, karakterlerin işlenişi, her şey bence çok güzeldi. Her şeyin orantısı, oranı çok güzeldi. Her şeyi kitabın içerisinde çok güzel bir şekilde tasarlamış yazar. Yani şahsen ben çok beğendim. Hani şöyle söyleyeyim, okuduğum en iyi dram mıydı? Bence kesinlikle okuduğum en iyi dram değil. Dram kategorisinde bakarsak asla okuduğum en iyi dram değil. Ama Çağdaş yazarlarda belki en iyi dram olabilir. Dramın çok absürt haliydi bazı yerlerindeki. O yüzden eğer içerisindeki işte verdiği, psikolojik olarak verdiği bazı çıkarımlar olmasaydı çok aşırı da beğeneceğimi düşünmüyorum. Ama dediğim gibi karakterlerin psikolojileri benim bu kitabı çok beğenmeme sebep oldu. Eğer gerçekten böyle sonuna kadar bir dram okumak istiyorsanız ve karakter psikolojilerinin güzel işlendiği bir kitap istiyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, eğer kanalıma abone olmak isterseniz gelen videolardan haberdar olmak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.